Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki konumuz sizin için kim ağlıyor, kim gözyaşı döküyor? Buna bakacağız. İki destemiz var. Tabii ki aşk anlamında bakıyoruz bu arada. Sakın yanlış anlaşılmasın. İki destemiz var. İlk destede kalsit, ikinci destede aura kuars. İkisi arasında odaklanıp seçin. Kalsit tarafında böyle bir e, kırmızı tarot destesi. Burada da böyle bir aura kuars tarafında cadı tarotu. Bu kırmızı olan da Sexual Magic Tarot. Bunlar da daha böyle karakter tespitine uygun. Yani görsel çizimleri böyle kadınlar, erkekler hani tip olarak rahat belirtildiği için bu desteleri seçtim. Çünkü size biraz tipten de bahsedeceğim, görünüşten. Evet, sizin ihtiyacınız varsa videoyu durdurun. Ben hemen ilk deste kalsiti seçenlerle başlıyorum bakalım. Hoş geldiniz kalsiti seçenler. Şimdi bir ermiş kartımız ters, kupa dokuzlumuz, kupa üçlümüz ve kılıç asımız şimdi. Balık, akrep, yengeç veya başak enerjisi taşıyan bir insan bu. Sizin için gözyaşı döken kişi. Ee, kadınsa koyu renk kumral saçları var. Kısa küt de olabilir, uzun saçlı da olabilir. Erkekse de e, siyah koyu kestane ya da koyu kumral gibi saçlara sahip. Yine kısa da olabilir, biraz uzun bırakıyor da olabilir saçlarını. Üst gövdesi biraz geniş bir erkek, yapılı, kaslı, böyle çok zayıf bir erkek değil. Kadınsa da böyle kum saati gibi bir vücudu olan, kasları olan, hatta böyle biraz balık etli, etine dolgun ya da böyle e, tam böyle kum saati gibi, yani göğüsleri, vücudu, e, biraz böyle kalçaları dolgun bir hanımefendi. Şimdi tipimiz böyle. Burçlarımız bunlar. Ha, burada şöyle bir durum var ama ikiniz arasında inatlaşma olan bir insan bu kişi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani, e, mesela son, gerçekten de son dönemde ikiniz arasında öyle bir inatlaşma var ki bu insan çevresinde birilerinden tavsiyeler alıyor ama yanlış tavsiyeler alıyor ve düşünmeden hareket ediyor. Size karşı tedbirsiz davranıyor. E, kendini sizden tamamen soyutlamış. Şu anda iletişiminiz yok. Tamamen çekingen birisi ve kendi bildiğinde inatlaşıyor. Yani mesela sizi kazanmak için yanlış yoldan ilerlemeye çalışıyor diyelim.
Çünkü hayatında değişim yapması gerekiyor ve bu değişimden korkuyor. Bu kişiyle net bir ipucunuz var. Aranızda üçüncü kişi var. Hatta bu kişinin bir evliliği, resmi bir birlikteliği olabilir, ya-, nişanlısı olabilir. Bu kişinin hayatında birisi var veya şu olabilir, aile çevre etkeni. Yani sizi istemeyen bir aile, sizi istemeyen bir çevre ya da sizin hakkınızda kötü konuşan insanlar olabilir onun çevresinde. Böyle birisi bu kişi. Ama bu insanın içsel sesi kendisi için yetersiz. Yani bu kişi kendine yönelip de şu soruları sormuyor. Ben onu seviyor muyum? Seviyorum. Adım atmalı mıyım? Atmalıyım. Hani bunlara odaklanmaktansa aldığı yanlış tavsiyelerle hareket edip hani işi daha çok batıran, sizin aranızın daha çok sanki açılmasına sebep olan ve kendi bildiğinde inatlaşan bir birey bu. Halbuki tek dileği sizsiniz. Ama kesinlikle çevresinden yardım da kabul etmiyor. Yani yardım tekliflerini geri çeviriyor. Bu yüzden de çok gözyaşı döküyor bence. Mesela etrafında iyi insanlar da vardır. Yardım istese belki edecekler. Ama bu insan diyor ki yok yok ben böyle memnunum. Hatta burada şöyle bir durum var. Yani üçlü bir durumun içerisindeyse mesela bulunduğu durumu değiştirmek istemiyor. Mesela aile, çevre size karşıysa diyor ki ben onları memnun etmeliyim. İşte sizi belki hayatına almaktan çekiniyor. Ya da evliyse, nişanlıysa mesela diyor ki ben partnerimden ayrılamam. Yani böyle de bir hani kendi bildiğinde direten, değişimden korkan bir birey var karşınızda. Bu insanın aslında tek dileği sizsiniz. Hatta böyle hayali, düşleri aslında sizin için ağlamamak. Yani ama şu anda kendini o kadar soyutlamış ve o kadar çekingen davranıyor ki. Hatta sizi unutmak için böyle kendini yemeye, içmeye, eğlenceye, başkalarıyla flörtleşmeye vermiş olabilir. Sanki hani bu hüznünü kapatmak istiyor. Hani gözyaşı döktüğünü siz bu insanın görmüyorsunuz, duymuyorsunuz. Hatta diyorsunuz ki hayatında o kadar memnun görünüyor ki. Sanki böyle rahat içerisinde, huzur içerisinde her akşam bir yerlerde eller havaya eğlencede, hani hiç böyle, e, hayatında mutsuz olduğu bir durum yok gibi görünüyor size. Halbuki o bunu yaparak kendi kendini teselli ediyor, avutuyor bir şekilde. Şimdi burada, e, ikiniz arasında bir görüşme hayal ediyor bu insan. Yüz yüze ya da yüzleşmeniz gerektiğini ve bir netlik gelmesi gerektiğini biliyor ve aslında gözyaşı döktüğü konu tam olarak bu. Bunun için ağlıyor bu kişi. Yani ya siz kırıcı konuşuyorsunuz ya kırıcı bazı paylaşımlarda bulunuyorsunuz. Hani ona laf sokuyorsunuz, laf atıyorsunuz ve yüzleşmesi lazım sizinle ama bunu da yapamıyor bu kişi. Bundan dolayı da gözyaşı döküyor olabilir. Ya da belki sizinle yüzleşmek istiyor ama siz kabul etmiyorsunuz bu insanla yüzleşmeyi. Aranızdaki engellerin ortadan kalkmasını diliyor. Yani ağlarkenki en büyük isteği bu.
Rakipleri varsa, sizin hayatınızda başkaları varsa onları yenmeyi, öne geçmeyi diliyor. Ve daha böyle aslında zihinsel anlamda netleşmeyi, şüphelerinden sıyrılmayı ve size doğru kararlılıkla hareket etmeyi diliyor aslında bu kişi. Bu kişinin adli bir mevzusu var. Diyelim böyle hani partneri varsa boşanma davası sürüyor olabilir. Eee, veya işte kendi iş hayatıyla, kariyeriyle ilgili veya yasal bir süreci olan bir insan. Mesela belki eviyle ilgili yasal bir süreci var. Bu süreçle de ilgili aslında çok üzülüyor. Yani burada hem siz etkiliyorsunuz onun ağlamasını hem bu yasal süreç etkiliyor. Ve bu insan aslında şey bir insan, yani hani yalancı diyemem, başarılı ve güvenilir biri. Hatta iş hayatında ya da kendi hayatında çok yetenekli bir adam ya da yetenekli bir kadın olarak tanınıyor. Maddi durumu yerinde. Onun hayatını yönen, yöneten, onun için çok ona önemli olan olgun bir hanımefendi var. Anne olabilir, kız kardeşi olabilir ya da eş, partner olabilir. Ve bu süreçte bu hanımefendi tarafından çok yargılanıyor. Ve bu konu sizinle de alakalı olabilir. Buna da ağlıyor, üzülüyor. Ve tam da bu olaylardan dolayı size karşı bir direnç geliştirmiş. Burada size aslında hani gücünü tekrar toparlayıp, e, sanki böyle size kararlılıkla ve net bir şekilde gelmesi gerekiyor ama bu kişi duygularında kayboluyor, duygularında boğuluyor. Halbuki çözüm ve anahtar onun elinde. Fakat şuna inanıyor. Sanki siz ona iyi gelmiyorsunuz ve sizi birazcık böyle hani alkol, sigara gibi görüyor. Yani siz onun için zararlısınız ama o sizden vazgeçemiyor. Onun için bir bağımlılık halindesiniz. Ve bu insan maalesef ki ağladığı zamanlarda özellikle bir bağımlılığı varsa alkole düşkünlük vesaire gibi bunlara daha çok kendini adıyor. Daha çok içiyor, daha çok, e, işte madde kullanımı oluyor. Ve burada aslında kendine çok kızdığı da konular var. Ee, özellikle de en yakın arkadaşıyla bu durumları dertleşiyor ve bu dönemlerde sanki hani dertleşme sürecinde birazcık daha üzülüyor, sinirleniyor. Burada maalesef ki bir erkek rakip var. Yani onun yakın bir arkadaşı mesela size gelmesine karşı olabilir. Ve bunu hani sanki ona şöyle empoze ediyor. Yani senin iyiliğin için gibi empoze ediyor olabilir. Şimdi burada bu insan aslında duygularında inanılmaz pinti birisi. Ama kendini sorguluyor. Çünkü diyor ki ben onu çok özlüyorum. Yani burada size karşı derin bir özlem var. Hatta diyor ki yanlış zamanda karşılaştık. İlk tanıştığımız günleri çok özlüyorum. Yani gözyaşı dökmesinin arkasında aslında şunları biliyor. Size daha c-, cömert davranması lazım. Size daha çok adımlar atması ya da size daha hak ettiğiniz şekilde davranması gerekiyor. Bu konuyla ilgili ağladıkça sanki hani bu gözyaşları aktıkça bir aydınlanma yaşayacak bu insan. Yani Diyecek ki benim için ne önemli? Yani ben bu kadar ağlıyorsam, üzülüyorsam bu kişi benim için çok önemli. Hani bir kenara atılamayacak kadar önemli olduğunuzu anlayacak. Şimdi bu kişinin adında, soyadında, yaşadığı şehirde Rize'nin R'si, Fatsa'nın F'si, Jale'nin J'si, Iğdır'ın I'sı veya İzmir'in İ'si, yine bir R çıktı. Samsun'un S'si, Giresun'un G'si, Cizre'nin C'si, Lüleburgaz'ın L'si, Bolu'nun B'si, Van'ın V'si ve Artvin'in A'sı. Bir de Edirne'nin E'si varmış son olarak. Şimdi burada e, bu insandan size vaktiyle arama gelmiş olabilir. Çok telefonunuzu çaldırmış olabilir. Ya da ikiniz arasında bir ses size bir şeyleri hatırlatıyor olabilir. E, müzik olabilir. Burada sanki bir böyle Başak ve Yengeç enerjisi hakim ekstradan. Ee, bir de burada sanki ikiniz arasında her şey bitmiş gibi. Yani tamamen sessizlik var. Ve siz çok kızmışsınız bu insana. Maddi durumu yerinde birisi, sonbaharda doğmuş birisi olabilir ya da tanışma tarihiniz sonbahara denk geliyor olabilir. Seni seviyorum ama, yani bu insan çok amalarla dolu bir insan. Aslında kendi hayatında hani bu duruma çok üzülüyor. Belli etmiyor ama. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ilk deste. Gelelim ikiye. Bakalım. Sizin için gözyaşı döken kim? İkinci deste. Konular gitgide ilginçleşiyor. Sizden gelen soruları ben çok beğenmeye başladım. Yani ben düşünsem bu kadar çıkmaz benden. <laughs> Her gece oturup düşünsem vallahi çıkmaz. Evet, kalsiti kaldırdık. Aura Quartz, Cadı Tarotu seçenler hoş geldiniz bakalım. Kılıç ikilisi ters, değnek ikilisi ters, kupa beşlisi, kılıç kraliçesi. Oo. Burada da o birinci destede çok utangaç birisi vardı. Burada çok sert size tavırlar almış. Hatta belki size engel atmış ama şu an çok pişman birisi var. Yoğun bir kova terazi ikizler enerjisi veriyor. Ee, burada da yine koyu renk saç detayı verdi. Şimdi önce tip olarak anlatayım.
Ee, biraz böyle bu insan ım, kapalı giyinmeyi seviyor. Öncelikle gözüme çarpan detay o. Ee, hani daha böyle kapalı bir giyim tarzı benimsiyor olabilir. Ama olmak zorunda değil. Bu ek bilgi. Ee, bu kişi daha çok açık renkler giymeyi tercih ediyor. Ee, ve koyu renk saçlara sahip. Yani kadın olsun erkek olsun koyu kumral, esmer ya da kumral gibi saçları var. Uzun saçları var. Ee, ve burada size karşı gerçekten de hani derin bir pişmanlığı var. Burada detay olarak biraz daha kart açayım. Erkek için görünüş alalım. Erkek için çok görünüş vermedi. Evet, yine koyu kumral, biraz erkeğe göre uzun saç bırakıyor olabilir. Saçlarını biraz fazla uzun bırakıyor olabilir. Veya normal kısa tutuyor olabilir. Yine sarışın bir adam olabileceğini de verdi bu desteği seçtiyseniz. Sarışın, açık kumral. Bu desteği seçtiyseniz kadınsa çok koyu renk saçlara sahip olabilir. Erkekse açık renk, açık kumral da olabilir. Ee, şimdi burada sanki şöyle bir durum var ikiniz arasında. Bu insan size net bir vaktiyle, e, çizgi çekmiş. Hatta burada sizin bilmediğiniz bazı şeyler de var. Yani ya hayatına mesela birini almış sizi bırakıp ya da sizin onu aldattığınızdan şüphelendiği için, sizin ona, e, dürüst davranmadığınızdan, oyun oynadığınızdan, yani bir ilişkide yapılmayacak hareketlerde bulunduğunuzdan, yanlış yönde faaliyette bulunduğunuzu düşündüğünden ihanete uğramış olduğunu düşünmüş olabilir, dolandırıldığını, sahtekarlığa uğradığını düşünmüş olabilir. Size net bir tavır çizmiş. Yani demiş ki beni bir daha arama, sorma, kesinlikle konuşma. İnanılmaz, bu kişi de aslında içe kapanık veriyor. Yani çekingen değil ama bu kişi tam bir böyle hani evimde vakit geçireyim diye düşünen ve çok hani insanlarla çok görüşmeyen, çok sosyal birisi değil. Ee, sizden sonra da çok acı çekmiş, üzülmüş. Hatta çok, e, şunu düşünmüş, yani bu kadar net sınırlar çizdikten sonra pişman olmaktan korkmuş. Çok sıkıntılı bir süreç geçirmiş ve şu anda da çok pişman. Çünkü eğer ki sizi bırakıp kendisi bir başkasına gittiyse o ilişkisinden ayrılmış. Eğer ki hani tutkularına engel olamayıp işte sizi bıraktıysa, ki burada biraz böyle bir durumu da anlatıyor. Çok pişman. Ha, şu olduysa, sizin onu aldattığınızdan şüphelenip sizi bıraktıysa şu an keza gene pişman, çünkü sizin öyle bir insan olmadığınız netleşmiş. Yani sizi neyle suçladıysa kendi kafasında Hani, aa, hırs beni ele geçirmiş ya gerçekten, hani o böyle bir insan değilmiş. Ben bunu gördüm zamanında. Hani gücümü kötüye kullanmışım, ben ona zalimlik etmişim diye düşünmeye başlıyor. Yani neyle suçladıysa size aslında beklenmedik şekilde faturası ona çıkmış. Yani diyor ki ben niye yaptım böyle bir şey? Doğru olmayan bir şey yaptım. Yani suçladım onu. Altı boş çıktı. Ama şu an o geri de dönemez. İnanılmaz bir hayal kırıklığı içinde sizinle ilgili. İnanılmaz bir pişmanlık. Tam mutluluğu umarken acı buldum, hüzün buldum, keder buldum. Hatalarımın farkına vardım diyor. Ağlama nedeni sizin değerinizi bilememek. Bu nedenle sizi kaybetmek aslında. Ve burada sanki o kadar son zamanlarda sizin değerinizi bilememiş ki ilişkiniz ondan bozulmuş. Buna rağmen yeni çıkış yolları arayabilirmiş fakat bu insan sanki size çıkış yolu ya da bir barışma yolu bulacağına hani böyle set çekmiş, engel koymuş, size sivri laflar etmiş, çok kötü konuşmalarda bulunmuş. Hani burada Kılıç Kraliçesi birazcık artık böyle pişman olacağı şeyler söylemek. Sizi çok kıracak laflar etmek. Hatta siz belki artık bu insanı istemiyorsunuz bile. Siz de gardınızı alıp çekilip gitmişsiniz. Ama bu kişi hala tutku ve fiziksel çekim hissediyor. Şunu düşünüyor. Ya ben diyor kusursuzluğu aramışım. Hani belki de bulamayacağım bir şeyi aramışım. Bunu fark ediyor kendinde. Bu da bir hata mesela. Ve çok sert hareket etmiş sizinle ilgili. Aslında bu kadar sert hareket etmesine, bu kadar mantık çalıştırmasına ya da bilmediği, emin olmadığı şeyler için veya işte emin olmadığı bir başka kişi için bu kadar net sizinle ilgili hani her yolu kapatmasına gerek yokmuş. Ve şu an buna pişman, bu yüzden gözyaşı döküyor. Şimdi ikiniz arasında gerçekten öyle bir durum var ki çok büyük bir inaktivite var. Uzun zamandır konuşmuyor olabilirsiniz. İki taraf birbirinin telefonlarını açmamış, birbirini görmezden geliyor olabilir. Ve burada diyor ki ben çok çaba sarf ediyorum artık seni aramamak için, yazmamak için. Geçmişte sanki o vermiyormuş size cevap. Yani hani belki yazıyordunuz, üstüne gidiyordunuz, arıyordunuz, açmıyordu. Şu an o kadar pişman ki diyor ki kendimi zor tutuyorum. Ve burada sanki şöyle de bir durum var. Hani bu kişi gidiyor dini bir mekanda kendi inancına göre işte cami olur, kilise olur. Dua ediyor, e, Ve bir şekilde Tanrı'dan yardım, destek hani bekliyor. Çünkü, e, ikiniz arasındaki durumun tekrar düzelemeyeceğini, sürecin çok ağır olacağını ya da onu çok zorlayacağını da biliyor. Aslında sizin onun için en doğru kişi olduğunuzu anlamış. O beni tamamlayan kişiydi, biz onunla çok uyumluyduk diyor. Gözyaşı dökmesinin sebebi biraz hani kendi kendini rahatlatmak, vicdanen rahatlatmak istiyor. Ruhsal bir aydınlanma yaşatmışsınız siz bu insana. Ve belki de burada diyor ki hani çocuk sahibi olacağım kişiydi o ve ben fırsatı kaçırdım diyor olabilir. Şimdi burada siz çok uzun zaman bu insanı beklemişsiniz ama bu insan sanki hani sizinle ilgili komple bir bitiş enerjisi yaratmış. Yani tabut attı. Siz bir daha bu insanın dönmeyeceğini düşünmüşsünüz. Halbuki o anılarınızla hala yaşıyor. Hatta en çok da böyle ağlayacağı zamanlarda mesajları okuyor ya da size ait eşyalar varsa ortak eşyalar bunları çıkarıyor, bunlara bakıyor. Anılarınızı hatırlıyor ve burada daha çok hani şöyle bir durum da verdi. Ee, ailevi durumlar ve ailevi sorunlar, sıkıntılar birazcık bu insanın size karşı böyle keskin davranmasına sebep olmuş olabilir. İlla aile sizi istememiş diyemem ama onların ailesinde o dönemde mesela vefat olmuştur veya bazı hani işten ayrılan birisi olmuştur, bazı sıkıntılar olmuştur vesaire vesaire. Yani hani onların ailevi problemleri de bu kişiye çok yansımış. Şu anda ikiniz arasında inanılmaz bir düşmanlık enerjisi yarattığını biliyor bu kişi ve diyor ki hani bu şekilde ona gidemem, adım atamam. Yani öyle şeyler söyledim ki yenilir yutulur değil. Sanki üzüldüğü, ağladığı konu bu ve net bir çözüm bulup gitmem lazım. Yani o bana artık düşman olmuştur. Belki de beni görmek ya da duymak bile istemiyordur. İkimiz arasında artık bir şeylerin düzelmesi imkansız diyor. Yeni bir bakış açısına ihtiyacı var. Cesarete çok ihtiyacı olduğunu düşünüyor ve arkadaşlarına sanki anlatıp destek arıyor. Şimdi bu kişi çok çapkın bir insan olabilir, biraz gözü dışarıda olmuş olabilir ya da sizi bununla suçlamış olabilir. Ve bu konuyla da ilgili pişmanlıkları var. Yani diyor ki bu hayat böyle nereye kadar? Yani kendisi çapkın bir bireyse mesela ben nereye kadar hani tamam onunla takıl, bununla takıl, herkesle yeni bir başlangıç yap ama hiç sabit bir şeyim olmayacak hayatımda. Sabit bir ilişkim olmayacak ya da bir düzeni tutturamayacağım. Şimdi burada ikiniz arasında ama bir sırdan bahsediyor. Bu sır bence ayrılık nedeninizi kapsıyor. Yani bazılarınız, herkes için bu farklı olacaktır. Bazılarınız için mesela bu insan belki o dönem size bu kadar sert davrandı. Kesin ve net bir ayrılık kararı verdi. Çünkü bir başkasına aklı kalbi kaydı. Ya da belki ailesinde bir mevzu vardı. O yüzden mesela size bu kadar sert davrandı. Ailesi sizi istemiyordu ama saklıyordu mesela.
Ya da mesela sizinle ilgili dedikodu yapan birine inandı. Çünkü burada böyle, e, şöyle bir mevzu da olmuş olabilir. Sizi dedim ya, kandıran, ihanet eden biri gibi görmüş. Hani bundan dolayı belki de bunu sır olarak saklıyor. Siz hiç bilmiyorsunuz. Hatta niye bu kadar ters davrandığını, niye bu kadar sertlik yaptığını da bilmiyorsunuz. İşte sır bu olabilir. Yani sizinle ilgili yanlış haber taşımış bir insan. Ama şu anda diyor ki tek dileğim o, onunla tekrar bir arada olmak ya da bir şans yakalayabilmek onunla ilgili. Ve kendi bu duruma nasıl geldiniz o da çok şaşırıyor. Ama negatif çok düşünmek de istemiyor. Negatif düşüncenin negatif çekeceğini biliyor. Ve, e, çok fazla sizden sırlar saklamış aslında ilişki içerisinde bu kişi. Kadınsa biraz bu insanda renkli saç detayı verdi, bilginiz olsun. Renkli saçları da olabilir, e, erkek dinleyicilerim için. Manisa'nın M'si, Edirne'nin E'si, Ordu'nun O'su adında soyadında, Yozgat'ın Y'si, Bolu'nun B'si, Van'ın V'si, Şile'nin Ş'si, Samsun'un S'si. Bunlar olabilir adında soyadında. Şimdi, eee, bu kişiyle siz de artık yani bir önceki deste gibi bile değil. Sizde tabut attı, kuru kafa attı. Siz yani çok geçmişe gömmüşsünüz ya da artık hiçbir şekilde bu insanla olmaz gibi düşünüyorsunuz. Ee, inancınızı tamamen kaybetmişsiniz. Hatta bu insanın artık yani ölmüş bile olabileceğini, çok uzun zamandır haber almadığınızı ya da hani böyle artık benim için öldü diyor olabilirsiniz. Çünkü aranızda çok kötü bir etkileşim de olmuş. Ee, burada böyle bir balık, e, başak, koç, e, ikizler ve yay enerjileri verdi. Balık, başak, koç, ikizler ve yay. Ee, bu insan çok kaba davranmış. İlişkinin içerisinde de kaba davranmış olabilir, ayılık etmiş olabilir. Ee, hatta size böyle kendini affettirmek için tüylü bir oyuncak vesaire ya da bir jest yapmış olabilir. Ee, giyimine kuşamına çok düşkün, tarzı olan bir insan kendine has. Hatta erkekse böyle botlar, değişik ayakkabılar vesaire giyiyor olabilir. Kadınsa ayakkabılara çok düşkün olabilir.
Yani burada diyor ki aramızda her şey düzelebilirdi ama, e, ikimizin karşılıklı birbirimizi sevmesi gerekiyor. Hani burada sanki topu birazcık da size atıyor. Yani kendisi pişman ama siz artık onu sever misiniz ki gibi bir, e, düşünce de var açıkçası bu insanın düşüncelerinde. Evet, böyleydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.